Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bakın, bugün görünmezlik deneyi yapıyoruz.
Bugün görünmezlik deneyi yapacağız. Malzemelerimiz yağ, iç içe giden iki bardak.
Ya. Ba.
Önce bunu buraya koyuyoruz.
Dur bir bakalım görünüyor mu? Parmağını çek. Evet, bardağımız görünüyor şu an. Dışına dök. Dur Yağız. Dök dök dök. Dök oğlum. Dök dök, korkma. Bardağın içine de dök biraz. Bardağın içine dök Ali.
Ya.
Ali küçük bardağın içine dök. Dök dök dök.
Biraz takıyoruz.
Dök.
Arkadaşlar bakın
Tamam. Biraz daha dök Ali. Dikkatli ol. Dök.
bir tane deney yapacağız zaten.
Tamam. Bakalım. Arkadaşlar şu an bardağı görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz.
Birazcık daha ekleyeyim.
Tamam, yeter. Tamam.
Anne daha çok oldu.
Işığın kırılmasıyla sıvı yağ içindeki bardak görünmez oldu.
Anne. Anne şimdi karıştıracağız.
Karıştırmak yok. Bu deneyi beğendin mi?
Evet.
O zaman ne diyecektik?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.